Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber sistem topluyoruz. Şimdiden beğen, abone ol, zili bildirimi aç. Şimdi bu sistemde dış cephede Archon Neon Pro serisi bir kasa kullanıyoruz. Anakartımız M S I B altı yüz elli M Mortar serisi bir anakartımız. Çok güzel bir karttır. İşlemcimiz Ryzen beş yedi bin altı yüz X. RAM'lerimiz otuz iki gigabayt, altı bin hertz bir RAM'imiz var. D D R beş sistem bunların hepsi tabii ki. Sıvı soğutmamız var. Yine Archon'un iki yüz kırklık. Kendisi gördüğünüz gibi Forza iki yüz kırk. Ekran kartımız M S I Ventus üç bin altmış. bir terabayt hard diskimiz mevcut ve bunun yanında bin wattlık power'ımız bizi destekleyecek. High Power'ın. Ekranımızda Samsung Odyssey G beş otuz iki inç yüz altmış beş hertz iki K monitörümüz. Bunların hepsinin testini de gerçekleştireceğiz. Bakalım oyunlardaki performansı nasıl olacak. Videonun içine de koyacağız. Şimdiden teşekkürler. Hadi kuruluma geçelim.
Beyefendi. Bu ne lan? Ne bu? Aa, gömü mü buldun oğlum? Oo, oo.
Ünal Bey iş başında. <laughs> İşlemcimizi de çıkarttık. Evet arkadaşlar, sistemimizi kurduk. Şöyle hatta jelatinimizi de şöyle hop açalım. Şunu da açalım.
Evet, sistemimiz sıkıntısız çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ayağımızın bir tanesini oturttuk. Şimdi bunu takacağız alt kısmımıza. Kol tamam. Bacağımızı oturtalım. Monitörümüzü kurduk ve görüntü aldık. Evet, hadi bakalım Valorant'ta F P S'imiz görünüyor. Evet arkadaşlar, şu anda Ghost of Tsushima'da derecelerimize bakıyoruz. Tabii ki ekran kartımız Nvidia R T X olduğu için D L S S desteğimiz var elimizde. Evet arkadaşlar, şu anda Alan Wake ikideki F P S değerlerimiz. Ama bu daha fazlaydı normalde. Niye böyle oldu anlamadım şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda Team Fortress'teyiz ve F P S değerlerimizi görüyoruz. Şu anda görsel çok karışık olduğu için, her yerde bir çatışma olduğu için tabii ki F P S'imiz düşük gözüküyor ama normalde üç yüz dört yüz F P S gibi bir alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Bu videoda sizlerle beraber yepyeni sistemimizi topladık. Gördüğünüz gibi canavar gibi çalışıyor. Hop. Sistemimiz, ikinci ekranımız, birinci ekranımız arka planda. Burada da bir de televizyonumuz var ama kendisi şu anda kapalı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa ve öz bir video oldu bu. Yeni sistemimizi böylece toplamış olduk. Gördüğünüz gibi işte. Şöyle çekeyim hatta. Beğen, abone ol, zili bildirimi aç. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için, abone olduğunuz için, zili bildirimi açtığınız için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.